Sevgili hayırseverlerimiz, 7 Mayıs 2023 Tebessüm Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen yapım aşaması biten kuyularımızın teftişini gerçekleştirdik. Akabinde kuyu açılışlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Afrika'nın Çad ülkesi dünya sıralamasında en yoksul olan ülkelerden birisi. Akabinde bu yoksulluğu takip eden çok ciddi bir su problemi var. Ayak bastığımız Sahra toprakları üzerinde bu durum had safhaya ulaşmış durumda. Burada yaşayan kardeşlerimizin maddi durumlarının imkansızlıkları, yeterli ekipman ve materyallere erişim sağlayamadıkları için maalesef kendi temel su ihtiyaçlarını bu topraklar üzerinde çıkartamıyorlar. Bu durumda çevre köylere başvurmak zorunda kalıyorlar. Eğer oralarda su varsa, hazırda yani emsal bir su kuyusu varsa oradan istifade ediyorlar. Eğer yoksa maalesef üzeri açık olan biriken sulardan istifade etmek zorunda kalıyorlar ve bu sebepten dolayı bir sürü insan, bir sürü çocuk hayatını kaybetmekte yıl içerisinde. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlerin vesilesiyle bugün bulunmuş olduğumuz köyümüzün ismi Galali köyüne pürpak sularınızı ulaştırmış olduk. Rabbim hayırlarınızı kabul ve mübarek eylesin. Bulunmuş olduğumuz bölge Kanem bölgesi, Rigri şehrine bağlı olan bugün Galali köyündeyiz. Köyümüzün başkenti Encamine olan uzaklığı 429 kilometre olmakta ve 200 tane kardeşimiz aktif olarak ikamet etmeye devam ediyor. Kuyularımız tasarlanırken insanların istifade etme amacıyla ve akabinde hayvanların istifade etme amacıyla tasarlanıyor. Bu şekilde yaşayan her türlü canlı bu temiz ve berrak sulardan istifade edebiliyor. Bizlerin Yüce Allah'tan temennisi bu su kuyusunun uzun yıllar boyunca aralıksız bir şekilde akmasını Allah'tan temenni ediyoruz. İstifade edecek olan her türlü kardeşimiz ve canlı için ise birer şifa kaynağı olmasını diliyoruz. Artık Meyra Ela Özcan su kuyusunun açılışını gerçekleştirebiliriz. Besmelemizi çekelim ve açılışımızı yapalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Pompe.